Bebek'teyiz. Halit Ergenç oğlu Ali ile ilgileniyor. Dizide minik şehzade ile nasıl alakadarsa
Yasef Efendi medet. Şehzademin bir rahatsızlığı var. Hekimler bir şey söyleyemediler. Sen bir muayene ediver.
gerçekteki şehzadesiyle de öyle. Ali'yi tek kolundan tutup kaldırması ise fena. Halit Ergenç güçlü de çocuğun kolu çıkacak omzundan. Geliyorlar. Ali şaşkın şaşkın bakıyor etrafına.
İyi, siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Uyku vaktiymiş.
Uykusu geldi çünkü de.
Halit Ergenç bir röportajında
Evladımız için gereken neyse yapılacak.
"Oğlum her sakallıya baba diyor" demişti.
Ha bu baba, bu da baba, o da babaysa o zaman bu da baba diyeyim. <laughs>
Acaba durum halen aynı mı?
Neler yapıyor efendim? Karıştırıyor mu hala sizi?
Ne yapıyor mu?
Karıştırıyor mu sen her gördüğünde sakallıyı, babasını karıştırıyordu.
Yok hiç ha.
Öyle bir muhabbet çıkmıştı.
Aşk olsun. Hayır, hayır öyle bir şey yok. Olur mu öyle şey?
Babasının Süleyman imajına
Kim cüret eder buna?
neyse ki alışmış.
Ya alışmaması mümkün değil. Sonuçta o kendini bildi bileli benim sakalım var. Dolayısıyla başka türlü bilmiyor beni zaten.
Veda zamanı.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dirty bit.